Evet, abla kardeş sallanıyorlar hatıramız kalsın diye. Zümra, yanındaki kim senin?
Kardeşim.
Hadi sallan da görelim. Aferin, sen büyüdün mü ya?
Yanımdaki arkadaştan öğrendim.
Evet, fark ettim. Onu inceleyip inceleyip sallanıyordun. Hı hı. Hadi sallan sen de.
İlk önce sallanırken böyle yapıyorum, sonra böyle.
Evet. Yekta. Zümra, Yekta.
Ben daha hızlı sallanmak
Yekta ablasına bakıyor, ablasına sallanırken ablasına bakıyor, ablasına.
sallanmak için ben böyle
Dur. Bakayım.
Ayaklarımı göster. Böyle oluyor.
Evet.
Daha hızlı böyle sallanabiliyorum.
Aferin sana.
Kaydıraktan kayamam.
Tamam, sen kaymak istiyorsan kay.
Kardeşim.
Kardeşin kayamaz, düşer. Onu şimdi sallayabilirim sadece, tamam?
Ben sallayayım.
Hayır hayır, ben o kadar çok sallamıyorum. Salla ama çok sallamıyoruz. Tamam mı? Heh, öyle. Çok hızlı sallama, kayıp düşer, kendini tutamaz anneciğim. Ablası sallıyor Yekta'yı ya. Değil mi? Abla sallıyormuş. İki dişinde gözüküyor da bak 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 bak.
Üstüyle uyumlu.
Evet, mavi mavi değil mi? Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Bak tutamıyor kendini. Ablası tutamıyor.
Bir yerden
Ya. Bugün hava güzeldi. Parka çıktık değil mi? Aferin benim kızıma. Benim balıma aferin. Kardeşini de sallarmış. Büyümüş de abla olmuş. Vay vay vay. Ah benim bıdıklarım.
üstüyle burası uyumlu.
Evet. O da pembe değil mi? Kız çocuklar için mi? Değil mi? Değil mi ablası? Bal çiçeklerim benim, bal çiçeklerim. Oley! Aferin size. Aferin size. Hadi bir de kaydığını göreyim.
Dur dur dur.
Zümra kaymaya gitti. Biz sallanıyoruz halen daha. Kardeşi keyif yapıyor. Geldi. Evet. Kay bakalım. Aferin. Bir de ters kaydı. Hadi bir bay bay yap.
Bay bay.
Hadi görüşürüz.
Ben kaydıraktan kayıyorum ya.
Dikkat et.
Ellerimde kıl gibi bir şey oluyor.
Şey o elektriklenme. Hadi görüşürüz de sen dikkat et.
Hayır. Olmuyor.
Tamam anne.
Böyle bir geliyor.
Olabilir. Kaydırak sonuçta. Hadi. Bay.
Aa! Uçak geçti onun üstünden.
Tamam aşkım.
Aa, baba.
Kuş kuş. <laughs>
<laughs> Nasıl kaldırdı?
Evet. Kardeşini sallıyor.
Dur ben almayayım.
Hayır, bu taraftan geçeceğim. Çok sıkıntılı işler yapıyorsun. Aferin sana. Hadi görüşmek üzere. Biz parktayız, eğleniyoruz.
Bir şey daha göstereceğim.
Söyle. Dikkat et ön tarafa. Sen tutunamazsın şimdi. Hayır hayır. Hadi kay. Düz kay düz. Evet, Zümra kaydı ve geliyor. Kaldı orada ve görüşürüz. Hadi bay bay yap oradan.